Yat aşağı yat aşağı hadi amına koyayım. Başladım.
Sürekli
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Kes oğlum kes.
Gel. Gel ananı sikerim senin gel.
Sorup söyler.
Oğlum senin ananı bacını sikerim ha. Phoenix aptal mısın orospunun oğlu?
Sus senin de ananı sikerim. Senin özellikle senin Reyna var ya.
Hiçbir şey yapamazsın. Seni ikiye bölerim amına kodumun oğlu. Senin kafanı ezerim anasını siktimin evladı. Sallamayla ikiye bölerim kafanı amına kodum evladı.
Ananı
Hadi. Beler oluyor mam.
Dikkat! Hızlı.
Yarın ananızı yiyor.
Ben kaçar.
Am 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 am.
Ayakta kalan son oyuncu.
Am am am. Am am. Bomba klat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ağlamaya devam et amına kodumun çocuğu. Milletin anasına bacısına söversen gelir benim gibi bir tane koca yarraklı senin anlamını siker amına kodum evladı.
Gözlere dikkat.
Senin o berbat elini kolunu sikim amına kodumun çocuğu. İşte onu ben Phoenix'in anasının amına soktum, ondan sonra kararı da öyle oldu kanka.
Hop yukarı.
Senin atacağın duvarı sikeyim, senin oynayacağın oyunu sikeyim amına kodum evladım. Ne berbat bir orospu çocuğusun, senin anasını sikeyim.
Dedim ya,
At onu at at, ben de onu alayım ananın amına fırlatayım amına kodum evladı. Senin o ananın amını yarayım amına kodumun çocuğu. O ateşi alayım yarrağıma süreyim annenin amını öyle sikeyim amına kodum. Cayır cayır yansın amına kodum evladı. Üstüne bir de benzin atayım amına kodumun çocuğu. At at orospunun oğlu at. At anasını sikeyim at. Ha fark etmez, her türlü ananı sikerim böyle amına kodumun oğlu. Mahvolmuş Spectre'yi alırım, Diego'nun kanlı kılıcının anlamına sokarım, bir de üstüne bir daha kanlı yaparım amına kodum evladı.